T Y P İşkur İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Beklediğiniz bin otuz yedi kişilik Gençlik ve Spor Bakanlığı sonuçları açıklandı. Sırasıyla önce engelli sürekli işçi listeleriyle görerek arkadaşlar listeleri sizlere sunacağım. Bilginiz olsun. Şöyle açalım ekrandan. Hızlı hızlı gideceğim çünkü çok fazla liste var. Önce engelli sürekli işçi alımı kura sonuçları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi T C kimlik numaraları kapalı. Afyon ilinden başlıyor. Ben hızlı hızlı geçiyorum. Videoyu durdurup kendi elinizde adınız soyadınız var mı yok mu bakabilirsiniz. Afyonkarahisar, Ağrı. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Asil ve yedekler yan yana görünüyor. Hemen belirteyim. Birinci, ikinci, üçüncü yedekler Gençlik ve Spor Bakanlığı Personel Dairesi Başkanlığı web sitesini her gün sık sık ziyaret edin. Yedeklere de sıra gelebilir. En azından şöyle üçüncü, dördüncü yedeğe kadar bilginiz olsun arkadaşlar. Hani ben yedek çıktım diye üzülmeyin. İlk üç yedek devamlı baksın. Hatta ben yedek olsam, sonuncu yedek bile olsam devamlı Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Personel Dairesi Başkanlığı'nın web sitesine sık sık ziyaret ederim. Asil arkadaşlar artık Gençlik ve Spor Bakanlığı web sitesini ziyaret edin. Orada belgeler verilecek size. O belgelerle hangi ildeyseniz o ilin Gençlik ve Spor Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Umarım bu videoyu izleyen aranızdan bazıları bu kurada asil olarak çıkmıştır. Asil olarak çıkanların bir beğenisini alırız arkadaşlar. Dediğim gibi hızlı geçiyorum. Siz kendi ilinizde olduğunuz ilde videoyu durdurup isminiz var mı yok mu bakabilirsiniz. Bu liste engelli işçi listesidir. Şimdi birazdan asil kadın ve erkek listeleri de bakacağız arkadaşlar. Önce engelli arkadaşlarımızın listesine bakalım. Liste devam ediyor. on dördüncü sayfadayım. Ekranda da görüyorsunuz. yirmi dört sayfalık bir liste bu. Asil ve yedek kadrolar yan yana görülüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Manisa'dan devam ediyoruz. Dediğim gibi umarım aranızdan bazıları listede vardır. Varsa seviniriz arkadaşlar sizler adına. Olmayanlar üzülmesin. Kanala abone olup bildirim zilini açarsanız muhakkak sizi de kamuda iş sahibi yapacağız arkadaşlar. Bize güvenin, kanala abone olun, bildirim zilini açın. Bizden videoları, kamu iş ilanlarını bekleyin arkadaşlar. Evet, Samsun ilindeyiz. Siirt'e geçtik. Asil ve yedek adaylar görünüyor gördüğünüz gibi. Tunceli'den Uşak ve son sayfa arkadaşlar. Zonguldak ilinden bitti. Şimdi diğer sayfaya geçiyorum. Eski hükümlü sürekli işçi asil ve yedek kadrosunu bir görelim. Hep beraber ekran kaydını alıyoruz. Şimdi eski hükümlü listesindeyiz arkadaşlar. <clears throat> Eski hükümlü sürekli işçi kura sonuçları.
Yine Adıyaman ilinden başladık. Asil ve yedek adaylar videoyu durdurup kendi elinizde kim var kim yok bakabilirsiniz. Kendi adınızı görürseniz ne mutlu bize, bir beğeninizi alırız. Dediğim gibi adı soyadı çıkmayan arkadaşlar üzülmeyin. Kanala abone oldunuz, bildirim zilini açtınız, zaten sizi en kısa sürede kamuda iş sahibi yapacağız arkadaşlar. Çorum ilinden gidiyoruz. Şu an liste eski hükümlü sürekli işçi alımı listeleridir. Asil ve yedek adaylar ekranda duruyor. Dediğim gibi asil adaylar Personel Genel Müdürlüğü, Gençlik ve Spor Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü web sitesini tıklayın. Orada gerekli belgeleri alacaksınız ve il müdürlüklerine gideceksiniz arkadaşlar. Yedek adaylar, tekrar söylüyorum, üçüncü yedek, beşinci yedek Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Personel Dairesi Başkanlığı web sitesini sık sık ziyaret edin. Şu önümüzdeki günlerde yedek adayları da muhakkak sırayla e, sıra gelecektir. Tabii ki bu şans arkadaşlar. üçüncü yedeğe de gelebilir, beşinci yedeğe de gelebilir. Kısmet artık bundan sonrası arkadaşlar. Samsun'dayız. Dediğim gibi videoyu durdurup kendi adınız soyadınız var mı bakabilirsiniz arkadaşlar. Şu an eski hükümlü sürekli işçi kadrosundan gidiyorum. Tek videoda bütün listelere bakacağız beraber. Şu an sürekli işçi kadın listelerine bakıyoruz arkadaşlar. Kadın listesine tıkladım. Tekrar indir diyorum. Liste sanırım biraz kalabalık arkadaşlar. Şu an iniyor. Evet. İptal dedim. Açalım arkadaşlar ek üçü. Evet, şimdi kadın listesiyle beraberiz. Kadın işçi kura çekim sonuçları yetmiş sekiz sayfa arkadaşlar. Adana'dan başladım. Sırayla gidiyorum. Asil ve yedek adaylar beraber. Dediğim gibi yedek aday arkadaşlar üzülmesin. Kanalın müdavim olursanız hiçbir videoyu kaçırmadan kamuda sizi kısa sürede iş sahibi yapacağız. Dediğim gibi kendiniz geldiği anda videoyu durdurun ve adınız soyadınız var mı? Yoruma da yazın, adım soyadım var. Sizler adına da bizler mutlu oluruz arkadaşlar. Devam ediyorum. sekizinci sayfadayım. Ankara ilindeyiz halen. Alım sayısı çok olduğu için ve asil ve yedek adaylar da çok olduğu için liste bayağı kabarık gördüğünüz gibi. Devam ediyorum arkadaşlar. Halen daha Ankara ilindeyiz. iki yüzüncü yedeğe kadar geldik. Şimdi Antalya'ya geçtik arkadaşlar. Aydın ilindeyiz. Balıkesir'e geçtik.
Batman ilindeyiz. Umarız aranızdan birileri bu kadroları kazanmıştır arkadaşlar. Bitlis ilindeyiz. Bursa'ya geçtik. Çanakkale, Diyarbakır ilindeyiz. Edirne, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Antep. Hızlı hızlı geçiyorum çünkü arkadaşlar liste çok kabarık. Adınızı durdurup siz de adınız soyadınız var mı bakabilirsiniz. Tek tek okusak bu video herhalde beş altı saatten önce bitmez arkadaşlar. O yüzden hızlı geçiyorum. Adınız listede varsa ne mutlu size. Devlette kadrolu iş sahibi oldunuz. Hem de kurayla da diyebiliriz. Evet, devam ediyorum. İstanbul iline geldik arkadaşlar. İzmir'deyiz. Dediğim gibi arkadaşlar ikinci aşamada web siteyi ziyaret ediniz. Gençlik ve Spor Bakanlığı orada detaylı bir şekilde sizleri bilgilendiriyorlar. Ben şu an sadece kura çekim sonuçlarını sizlere sunuyorum bu videoda. İkinci aşamada ne yapacaksınız, ne edeceksiniz? Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın web sitesine tıklayın. Orada bütün gerekli bilgi ve belgeler var arkadaşlar. Evet, ellinci sayfaya geldik. Kırıkkale'den gidiyoruz. Kırklareli. Malatya'dayız. Nevşehir. Ordu ilindeyiz. Osmaniye. Rize'ye geçtik arkadaşlar. Son on sayfa Samsun.
Şanlıurfa, Sinop, Şırnak, Sivas, Trabzon'dayız. Ve Van ili ile Zonguldak ve kadın listesi bitti arkadaşlar. Asil ve yedek adaylar. Umarım aranızda birileri bu asil listede vardır. Şimdi hep beraber erkek listesine bakalım. Erkek listesine tıkladık. Evet, açıldı sayfa. Şimdi erkek listesine bakıyoruz. Sürekli İşçi Gençlik ve Spor Bakanlığı kura çekim sonuçları. Erkek ve adaylar, asil ve yedek adayları birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Umarım kendi aranızdan birileri bu listede vardır. Şöyle büyütelim tekrardan. Ağrı ilindeyiz. Ankara ilinde. Ardahan, Aydın, Balıkesir. Yedek adaylar dediğim gibi üçüncü. beşinci yedek kadar adaylar Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın web sitesini sık sık ziyaret etsinler. Dediğim gibi kendi elinizde videoyu durdurup ekranı detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Eskişehir, İstanbul ilindeyiz arkadaşlar. Yedek adayları görüyorsunuz ekranda. İzmir'e geçtik. Kayseri ilindeyiz. Kocaeli, Konya. Son sekiz sayfa arkadaşlar. Manisa, Rize ilindeyiz. Sinop. Dediğim gibi ismi listede olmayan arkadaşlar üzülmesin. Kanala abone olup bildirim zili açın. Arkanıza yaslanın. Size en kısa sürede kamuda iş sahibi yapacağız arkadaşlar. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Bütün listeleri bu videoda sizlere sunduk.